Sendika bizim istediklerimizi işverenimize doğru manada iletemedi. İletmediği gibi de bizim hakkımız olanı savunmadığı için şu anda buradayız. Tekrardan ayağınıza sağlık arkadaşlar. Daha önceki sözleşme sürecimizde 3 yıllık yapılan sözleşmenin bizim için ölüm olduğunu ve bizi çok fazla kötü etkilediğini maddi ve manevi anlamda bunu kendilerine söylememize rağmen tekrardan 3 yıllık bir sözleşme sürecine girdik. Bunun 2 yıllığı bizi ne kadar tatmin etmese de 3. ile tamamen yoksulluk seviyesinden, açlık seviyesinden daha aşağı düşürüyor. Bir iş yerine alınırken, bu iş yerine alınırken kalifiye eleman olarak alınıyoruz. Yani biz elektrikçiyiz, elektrik mensubuyuz ve teknik personeliz. Bir vasfımız var. Dışarıda çalışan, tekrar söylüyorum kötülemek için değil, sadece örneklemek için. Dışarıda çalışan, asgari ücretle çalışan vasıfsız bir eleman değiliz biz burada. Üçüncü yıl yapılan sözleşme sürecinden dolayı asgari ücretin altına çalışmaya mahkum bırakılıyoruz. Geçen dönemde yaşadığımız gibi 3. yılın 6. ayından sonra asgari ücretin altına düştük.
İmzalanacak o şekilde.
Abi bakın, imzalanacak farklı bir şey,
İmzalandı yani.
İmzalandı o zaman ya.
İmzalandı.
Abi imzalandı mı?
imzalanmış farklı bir şey. Biz o şekilde imzalanmaması için buradayız.
İmzalanmadı mı? İmzalanmayacak abi o. Şu anda biz buranın içerisine giremiyorsak bu sendika bizi temsil etmiyor abicim.
Doğru söylüyorsun.
Anlatabildim mi? Bu sendika bizi temsil etmiyor.
Yani bu şube olarak, Toroslar olarak imzalamayın siz. Ama siz imzalamışsınız ki ileride imzalanacak diyorsunuz.
Varsa bir açıklaman yap abi. Biz ona göre sana soralım.
Hallederiz.
Dikkat et, sendikanın sandalyesi sağlam değil.
Arkadaşlar imzalama konusunu soruyor arkadaşlarımız. Tamam mı? Bu bu şekilde imzalanacakmış. Genel merkezden böyle bilgi geldi.
Peki Toroslar mı? Toroslar, Başkent, Ayadaş üçü aynı anda mı?
Üçü aynı anda.
Genel merkez gelmiş. Bu kadar adama sormuş mu kabul ediyor?
Sormamış.
Önlüğünü almış mı? Neden imzalıyor?
Abi onlar bizi temsil ediyorsa bize niye sormadan imzalanacak olay oluyor ki?
Bak.
Var mı burada bu sözleşmeyi kabul eden?
Biraz daha sakin arkadaşlar.
Yok.
Biraz daha sakin olalım.
Neye göre imzalıyor? Neye göre kendi kafasından imzalıyor?
Bakın buraya gelme sebebim belli bir kısmı savunma gibi değil. Zaten beraberiz hep beraber. Hep beraber hareket ediyoruz. Bunda sıkıntı yok.
Şu anda Toroslar EDAŞ işçileriyiz biz. Sözleşmemiz yapıldı. Yapıldığı söyleniyor. Sözleşmeden bizim taleplerimiz karşılanmıyor. Sendikamıza geliyoruz 2 gündür. Sendikada muhatap bulamıyoruz burada. Emniyetten sürekli bize dağılın diyorlar. Hakkımızı aramak istiyoruz. Biz Yüce Türk milletinden, Yüce Türk enerji işçilerinden yardım bekliyoruz. Milletvekillerinden, CHP'den, MHP'den, AKP'den herkesten yardım bekliyoruz. Enerji işçileri bugün burada hakkını alamıyor.